Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Seth Rollins ve Drew McIntyre'ın WrestleMania 40'ta yapacağı WWE World Heavyweight Championship maçı için bir takım yorumlar yapacağım sizlere. Yani neden özellikle bu maçı seçtim? Çünkü benim en sevdiğim güreşçi olan Seth Rollins'in en sevmediğim reign'i olan World Heavyweight Championship reign'inin son maçı. Yani muhtemelen son maçı. Daha fazla bu reign'i uzatacaklarını düşünmüyorum. Hadi isterseniz direkt videoya geçelim. Direkt başlayalım. Şimdi ilk bahsetmek istediğim konu Drew McIntyre ile Seth Rollins'in geçmişi. Şimdi bu güreşçiler daha önce tag team maçlarında ve teke tek maçlarda karşılaştılar ve iki kere de feud'a girdiler tekli olarak galiba. Bir 2020 pandemi zamanlarında ama bu Thunderdome'a kadar bile değil yani Performance Center'daki zamanlarda Money in the Bank 2020'de bir maçları olmuştu. Yani o zamanlarda feud'dalardı ve şimdi ikinci defa tekrardan feud'dalar yanlış bir şey hatırlamıyorsam. Yani bir şey unutmuyorsam öyle olması gerekiyor. Geçmiş feud'ları gayet keyifliydi. Yani Money in the Bank 2020'de yaptıkları feud gayet keyifliydi. Seth Rollins kazansaydı tabii o zaman ben kaç yaşındayım? 10 yaşında falandım. 10-11 yaşlarındaydım. Daha çok keyif alırdım o feud'dan. O zaman Drew McIntyre'a karşı bir kin beslemiştim yani Seth yattığı için Drew McIntyre'a. Yalan yok tabii ki öyle bir kinim olmuştu. Ama tabii büyüyünce geçti yani. Şu an Drew McIntyre'ın bu maçı kazanmasını çok daha fazla istiyorum. Sizin de tahmin edebileceğiniz üzere. Neden Drew McIntyre kazanmalı? Biraz ona değinelim. Şimdi Drew McIntyre CM Punk'ı sakatladı hikayede. CM Punk'ı sakatladı. CM Punk'ın üzerinden kendine mis gibi bir hikaye yazdı. Zaten ondan önce de kendisinin şirkette kullanılamamasını bir hikayeye çevirerek kendine bir hikaye yazdı. Adam book'lanan... <laughs> Dur şimdi bak bu karışık cümleyi kuracağım. Booklanamamasını booklatarak kendini booklattı. <laughs> Harika bir adam. Drew McIntyre'ı çok seviyorum. Elimination Chamber'ı kazandı. Elimination Chamber kazanması onun için bu yolda çok büyük bir şey. Randy Orton kazanmasını istiyordum ama Drew McIntyre kazandı. İşte bak bu olay biraz da aslında devirlerin değişmesiyle anlatılabiliyor. Yani Randy Orton dediğimiz adam WrestleMania'da United States Championship için maça çıkacak. Ama onunla beraber Elimination Chamber'da rakibi olan Drew McIntyre Seth Rollins'le şirketin ana kemer maçına çıkıyor. Yani Randy Orton döndü ama baktığın zaman upper mid card'dır. Ama Drew McIntyre öyle mi? Drew McIntyre ben bunu 30. defa söylüyorum. WWE'nin Drew'a borcu var ve o borcu şu an alıyor. Söke söke alacak. Çok güzel bir reign yapacak.
Nasıl bir Raw izleyeceğiz Drew McIntyre kazanırsa eğer, ki kazanacak. En son bu kadar emin konuştuğumda işte bu LA Knight Money in the Bank olayları falan o biraz yattı. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi Drew McIntyre'ın kazanacağından gerçekten eminim. Çünkü Seth Rollins kazanıp hiçbir şey yapamaz. Dediğim gibi devam ediyorum. Raw'da eğer hani nasıl bir şey izleriz Drew McIntyre kazanırsa çok bir şey değişmez. Çünkü zaten Raw'ın bir ana kadrosu var. İşte hani Seth Rollins, Judgment Day, Creed Brothers, The tag teamlerden bahsediyorum. <laughs> The. Yani işte Gargano ve Tommaso Ciampa, Johnny Gargano ve Tommaso Ciampa, The. <laughs> Drew McIntyre, Sami Zayn, Cody Rhodes gibi isimler. Şimdi Cody Rhodes'un SmackDown'a geçmesi mümkün. Bu şey olaylarından sonra, ana kemer olaylarından sonra Roman'la olan çok hiç bak bir kelime bile etmedim farkındaysanız. Başka bir videoda değineceğim çünkü. Drew McIntyre aynı şekilde devam eder. Fakat çok farklı bir hikaye bakış açısı görebiliriz. Yani Sami Zayn ile Drew McIntyre evet main event yapıyorlar Raw'da. Uzun süredir bazı maçlara çıkıyorlar ama ana kemer feud'unda bunları izlemek çok farklı bir bakış açısı. Yani iki isme de çok farklı bir bakış açısı. Şampiyon Drew McIntyre, seyirci önünde şampiyon olmuş bir Drew McIntyre. Karşısında da Sami Zayn var. Sami Zayn 2023 Elimination Chamber'da kariyerindeki belki en büyük maça çıktı. Gerçi en büyük maç WrestleMania 39'daki main eventidir Sami Zayn'in. Ondan sonra ikinci maçı Elimination Chamber'da Roman'a yattığı maç. Ve büyük ihtimal kariyerindeki en büyük maçlarından biri de Drew McIntyre ile yapacağı kemer maçı olur. Eğer Sami Zayn ile Drew McIntyre feud'a girerse. Neden feud'a girmesinler? Gayet de girebilirler bence. Yani girmeleri gerekiyor. Çünkü ne yapacaksın ki Drew McIntyre? Sami Zayn, özür diliyorum. Seth Rollins gibi mi booklayacaksınız? Seth Rollins'in iğrenç bir reign'i oldu bildiğiniz üzere. İğrenç bir title reign'i oldu. Hiç de beğenmedik. Ama baktığın zaman Drew McIntyre çok da booklanabilir bir güreşçi. Çünkü CM Punk'la şu an bir olayları var. En bahtsız Seth Rollins denk geldi bu kemere. Yani en kötü Seth Rollins geldi. Sürekli Drew, Sami, Seth karışıyor. En kötü Seth Rollins geldi. Drew McIntyre da şu an bence en iyi dönemlerinden birini yaşıyor. CM Punk'la bir feud'u çok güzel olabilir. Yani Seth'le CM Punk'ı izlemek daha çok izlerdim. Ama Seth'le CM Punk'ı izlemek demek Drew McIntyre'ın WrestleMania'da kemeri alamaması demektir. Yani böyle bir şey ister miyim derseniz hikayeye bağlı. Yani eğer kalkıp bize şey vereceklerse hani CM Punk'ın maça müdahalesiyle bunu da ama çok güzel yedirirlerse sesim çıkmayabilir. Ama hikayede bir eksik olursa, yani bir kutucuk boş olursa, Drew McIntyre işlenmeden kemeri kaybederse çok üzülürüm. Drew McIntyre'ı buraya kadar çıkartıp oradan sonra böyle düşürmek gerçekten kötü olur. Bunu istemiyorum. O yüzden de ya CM Punk'ı çok iyi bir şekilde o hikayeye oturtacaksın ki zaten hikayenin içinde. Yani ya oraya onu çok iyi oturtup kemer kazanmasına mal edeceksin olayı. Kemer kaybetmesine mal edeceksin olayı. Ya da hiç böyle bir şey karıştırmayacaksın. Drew McIntyre ile CM Punk izleyeceğiz. Seth Rollins ile CM Punk'ı izleyebilirdik bu arada. Hani o yola gidiyordu. Ama anladığım kadarıyla sadece hani 2 hafta onları birbirlerini gösterdiler. CM Punk hani geldi, hoş geldin olsun CM Punk'a diye. Sonrasında oraya dönerler. Bence CM Punk'ın ilk ana feud'u Drew McIntyre ile olacak. Seth Rollins'le olmayacak. Seth Rollins'le belki kemeri kazandıktan sonra tekrardan yüzleşirler. Bu aslında benim için çok güzel olur. Çünkü arkamda şu an yüzünü göremediğiniz adam Seth Rollins. Ben kendisini çok istiyorum tekrardan adam gibi kemer kazanmasını. Yani kazandığı kemere ben kemer demiyorum çünkü. Düzgün bir şekilde kazanması için bu adamın düzgün feudlarda bulunması lazım. Ve kemeri feud'la CM Punk'tan alırsa, turnuvayla değil, feud'la CM Punk'tan alırsa çok güzel olur. Ama Seth de başka bir yere gidiyor. Yani çok farklı olacak artık Raw. Seth nereye gidiyor diyecek olursanız Seth de tag team maçında bildiğiniz üzere WrestleMania 40'ta birinci gecenin main eventi Seth Rollins, Cody Rhodes, Roman ve Rock. Bu maçta bir ihanet görebiliriz. Ondan sonra ikinci gece main event var. İkinci gece Roman'la Cody güreşecek. Roman'la Cody güreşirken Seth'in bir müdahalesi söz konusu olabilir. Neden olmasın? Çünkü bu adam Roman'ın kaç yıllık takım arkadaşı ve Cody Rhodes'tan da aslına bakarsan içten içe nefret eden bir adam. Bakışlarını görmüyor musunuz yani Raw'da? Görüyoruz. Hepimiz görüyoruz. Kesinlikle bir ihanet olacak ama ne zaman olacağını bilmiyorum. Zero News bir gif paylaşmış. Hani bu Roman'ın kanser olduğunu açıkladığı zaman Seth'le el ele sıkıştıkları anı paylaşmış. Yani bilmiyorum, böyle şeyler olabilir ki ben Seth'in Roman'ın yanına geçmesini ister miyim? İşte onu o zaman konuşuruz. Şu anın konusu değil. Evet, çok uzun bir video olmadı. Şöyle birkaç dakikada size düşüncelerimi anlattım bu feud hakkında. Seth'le Drew McIntyre feud hakkında. İnşallah Drew McIntyre kazanır diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.